Merhaba arkadaşlar, ben yeni edebiyat öğretmeniniz Derya Birdal. Bu dersi inşallah birlikte yürüteceğiz. Hilal hocanızla en son Cumhuriyet dönemi fıkradan kalmışsınız. Buradan devam edeceğiz. Sonra diğer konularımızı halledip inşallah sizi sınava hazır bir şekilde göndereceğiz. Şimdi yavaştan başlayalım Cumhuriyet döneminde fıkra diyerek. Cumhuriyet döneminde fıkra diğer adıyla köşe yazısıdır. Fıkra Cumhuriyet döneminde gazetelerin iyice yaygınlaştırılmasıyla birlikte edebiyatımızda önemli bir yer kazanmıştır. Milliyet, Bugün, Türkiye, Cumhuriyet, Tercüman, Yeni Asır, İstanbul, Akşam, Vakit, Aydede, Yeni Gün, İleri, Ulus, Hakimiyeti Milliye, Hürriyet, Sabah, Günaydın gibi gazetelerde dönemin ünlü edebiyatçıları, yazarları, gazetecileri güncel problemlerle ilgili fıkralar yazmışlardır. Yani günlük olaylara yer veriyorlar, günlük dili kullanıyorlar. Amaçları sanat yapmak değildir. Falih Rıfkı Atay, Arif Nihat Asya, Peyami Safa, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Orhan Seyfi Orhun Cumhuriyet'in ilk dönem fıkra yazarları arasındadır. Çetin Altan, Ahmet Kabaklı, Abdi İpekçi, Aziz Nesin, Uğur Mumcu, İlhan Selçuk, Ergun Göze, Hasan Pulur, Mehmet Barlas, Fehmi Koru, Talha Akyol, Gürbüz Azak son dönem fıkra yazarlarımızdandır. Şimdi Falih Rıfkı Atay'la birlikte başlayalım. Siyasi, sosyal konuları işleyen fıkra yazılarıyla tanınmıştır. Eski Saat, Niçin Kurtulmamak, İnanç, Kurtuluş, Pazar Konuşmaları, Bayrak adlı yapıtlarında fıkralarını toplamıştır. Şimdi Arif Nihat Asya'ya bakalım. Değişik dergi ve gazetelerde sosyal ve siyasi düşüncelerini anlatan yazılar yazmıştır. Fıkra yazılarını Kanatlar ve Gagalar, Enikli Kapı, Top Sesleri, Terazi Kendini Tartmaz, Tehdit Mektupları, Onlar Bu Dilden Anlar, Aramak ve Söylemek, Ayın Aynasında Kubbeler isimli kitaplarında toplamıştır. Peyami Safa Objektif'te toplar. Orhan Seyfi Orhun Fiskeler, Dün Bugün Yarın, Kulaktan Kulağa. Burhan Felek, Felek, Yaşadığımız Günler, Biraz da Yarenlik, Felekten Dostlara, Geçmiş Zaman Olur Ki. Ahmet Kabaklı, Müslüman Türkiye, Mabet ve Millet, Bürokrasi ve Biz. Yusuf Ziya Ortaç, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Beşik, Gün Doğmadan. Aziz Nesin, Nutuk Makinası, Az Gittik, Uz Gittik.
Şimdi fıkra ile sohbetin karşılaştırılmasına bakalım. Fıkralarda güncel konular ele alınırken sohbette genellikle sanat olayları konu olarak ele alınır. Fıkra serbest bir anlatımla kaleme alınırken sohbette karşılıklı konuşma biçimde anlatım söz konusudur. Sohbette yazar karşısında biri varmış gibi sorular sorar ve cevap verir. Fıkra yazıları ise daha içe dönük yazılardır. Fıkra ile makalenin karşılaştırılması. Fıkralarda günlük konuşma dili biçiminde içten bir anlatım varken makalede nesnel, bilimsel bir anlatım vardır. Fıkralarda düşüncelerin doğruluğu ispatlanmaya çalışılmaz ama makalede düşünceler okura inandırıcı kılınmaya çalışılır, düşünceleri ispatlamaya çalışır. Fıkralarda güncel konular ele alınırken makalelerde genel konular ele alınmaya çalışılır. Şimdi bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi yapalım. Ele alınan konu bilgilendirilerek açıklanır. Doğru olanı D, yanlış olanı Y yazacağız. Yanlıştır. Bilgilendirme amacı gütmüyor. Makalelerde bu var. Güncel konular üzerine yazılan yazılardır. Doğru. Fıkra yazarı okuru ikna etme amacı gütmeden okuru düşündürmeyi hedefler. Doğru. Nüktelere, alaylı sözlere yer verilmez. Tam tersi nüktelere ve alaylı sözlere yer verir. Gazete ve dergilerde yayınlanır. Doğru. Zaten gazeteyle birlikte girmiştir. Öznel yargılara yer verir. Doğru. Gazete çerçevesinde gelişen metin türüne giren yazılardır. Doğru. Yoruma açık kapalı bir söyleyiş söz konusudur. Yanlış. Yoruma açık kapalı bir söyleyiş değil. Yoruma açık değil, yoruma kapalı bir söyleyiş söz konusudur. Bilimsel, akademik bir değer taşıyan yazılardır. Yanlış. Makale bilimsel, akademik değer taşıyan yazılardır. Tanzimat döneminden önce gelen edebiyatımızda örnekleri verilmiştir. Tanzimat döneminden önce verilmez. Tanzimat dönemiyle gazete girmiştir. Gazeteyle birlikte fıkra örneklerini de görüyoruz. Açıklama, tartışma, örneklendirme gibi anlatım yöntemlerinden yararlanılır. Bu da doğrudur. Şimdi bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tarih, coğrafya, gezi, dil bilgisi gibi birçok değişik konularda yapıtlar veren ve son derece üretken bir yazar olan Nokta nokta daha çok denemeleri, muhasebeleri, fıkraları, hatıraları ve şarkılarıyla Türk Edebiyatı'nda değer ve ün kazanmıştır. Onun bu tarz yapıtları Türkiye'nin 1890'dan sonraki 40 yıllık sosyal tarihini inceleyecek olanlar için vazgeçilmez kaynaklar arasındadır. Şimdi cevabı Ahmet Rasim'dir arkadaşlar. Çeşitli türlerde yazmakla birlikte deneme, fıkra, muhasebe, sohbet yazılarıyla tanınan bir sanatçımızdır Ahmet Rasim. Şimdi aşağıda numaralandırılmış yapıtların hangi yazarlara ait olduğunu yazalım. Objektif Peyami Safa'ya aittir. Bir Avuç Saçma Refik Halit Karay'ındır. Mabet ve Millet Ahmet Kabaklı'ya aittir. Felek Burhan Felek'e aittir. Sonra Fiskeler Orhan Seyfi Orhun'undur. Gülüp Ağladıklarım Ahmet Rasim'indir. Eski Saat Falih Rıfkı Atay'a aittir. Gurabane-i Lahlakan Ahmet Haşim'e aittir. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Kanatlar ve Gagalar Arif Nihat Asya'ya ait olan bir eserdir. Şimdi aşağıdaki metinlerin hangi yazınsal türde öykü, makale, sohbet, fıkra yazdıklarını karşısındaki verilen yerlere yazacağız. Sanki birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş gibi doğdu. Deminden insanların hıyaneti için düşündüklerine pişman oldu. İşte hayat onun zannettiği gibi değildi. Hak diye bir mefhum tanıyan, aç bir sefile acıyarak iş gösteren insanlar da var. Fazilet, iyilik, merhamet, şefkat birer hayal değildi. Öykü. Gördüğünüz gibi olay örgüsünden bahsediyor. Öyküden bahsediyor. Bir olay örgüsü vardır. Bir olayı anlatıyor. Ve geçmiş zaman eklerini kullanmış. Zelzele dün gece İstanbul'u uykusundan en derinden yerinden oynattı. Garip şey. Haftalardan beri komşu toprakları sarsan ve şimdi gizli adımlarla bize yaklaşır gibi olan bu afetin faaliyete geçmek için insan gafletini kolayışta gösterdiği şeytani dikkate bakılırsa bunun cana kastetmiş bir müthiş zekanın işi olduğunu hükmetmek lazım gerekiyor. Fıkra.
Birisi arkamdan hiş dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarında daha boyunu posunu almamış taze deven dikenleriyle karabaşlar erik lezzetine bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yapraklarının arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken hişt hiş dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakmadım. Öykü. Yine bir olay örgüsünden bahsetmiş görüyorsunuz. Bir olayı anlatmış, yaşanan bir olayı. Ama neden? Mecazi manada bile olsa hakikat acı olsun. İşi mantığa vuracak olursanız hakikat aslında ne acıdır ne de tatlı. O sadece hakikattir. Göründüğü gibidir. Çıplaktır. Gizlisi saklısı yoktur. Ve esefle söylemek lazım gelir ki çoğu zaman bizim istediğimiz veya umduğumuz gibi değildir. Sohbet. Astrolojide açılar ile ilgili etkileşimler dalga hareketinin etkilerine uygundur. Astrolojik etkilerin hiç bilmediğimiz bir nedene dayanması daha mümkündür. Bu açıdan bu tip spekülasyonlara hiç girmeden konuya hemen girsek daha verimli olacak. Kadim bilimlerinin en önemli özelliği çalışan ve pozitif sonuç veren sistemler olmalarına yatmaktadır. Hepsinin kendine göre açıklama şekilleri vardır. Bunların çağdaş akademik anlayışa uyup uymaması onlardan faydalananlar için hiç de sorun değildir. Makale bir görüşü imzalıyor. Bir görüşü anlatıyor size. Astrolojik olaylardan bahsediyor. Olgun insanlar yalnız çocuklara değil herkese affedici, kusura pek aldırmayıcı bir yüzle bakarlar. Bu dünya öyle çatık kaşla dolaşmaya, şunun bunun kalbini kırmaya değer bir dünya değildir. Onun için güler yüzlü insanlar arasında yaşayanların hayatı daha tatlı geçer. Bazı kimseler vardır ki sanki Cenab-ı Hak onlara gülmeyi yasak etmiştir. Sohbet tarzında yine yazmıştır. Fıkra, güldürü mizah öğelerine dayanan küçük hikayeler anlamında kullanılmaktadır. Eğlendirici bir anlatımla öğüt veren, ders veren bu hikayeler kısa ve özlü bir biçimde oluşturulur. Bu fıkralar genellikle anonim halk kültürümüze ait ürünlerdir. Türk toplumunda genellikle şahıs, topluluk ve yörelerle özdeşleşmiştir. Mizahi fıkralara örnek olarak Nasrettin Hoca fıkraları, Bekri Mustafa fıkraları şahıs fıkralarıdır. Karadeniz fıkraları örnek verilebilir. Bu fıkraları gazete, dergi yazısı olan fıkra ile karıştırmamak gerekiyor.
Başparmak. İnsanın en asil uzu hangisidir diye sorsalar hepimizin vereceği cevap budur. Dimağ. Halbuki dimağdan daha yüksek, hatta insanı diğer yaratıklardan ayıran ve onu bütün hayvanlara nazaran üstün bir mevkiye çıkaran dimağ değil, sadece elinin baş parmağıymış. Dimağ akıl burada. Baş parmağın diğer parmaklarla birleşip iş görebilecek bir vaziyette olmasıdır ki insana unsurlar üzerinde üstünlük imkanını veriyor. Bunu söyleyen tabiat tarihi ilmidir. Gerçekten birçok hayvanın parmakları yoktur. Parmakları teşekkül etmiş insanlarda ise baş parmak insanda olduğu gibi elin diğer parmaklarıyla uyuşmadığından faydalı bir iş görecek vaziyette değildir. İlk insan zekasıyla değil, sırf elinin biçimi sayesinde taştan bir balta yapmaya muvaffak olarak bir ağaç dallarını kesmiş ve mağara dışında güneş ve gökyüzü altında ilk mimari eserini yaratabilmiştir. İnsanı medeniyetine bağlayan çekici ve testereyi tutan ilk eldir. Dağda, çölde ve ormanda hayvan olarak kalan yaratıkların hiçbiri başparmaklarını kullanmadıkları için şehirler kuramamış, evler inşa edememiş ve neticesinde medeniyet kurmaya muvaffak olamamışlardır. Başparmak insan medeniyetinin yarısını vücudunda getirdikten sonradır ki dimağ kemik muhafazasında tabi uykusundan silkelenerek konuşmaya başlamış ve belki işlerine karışması faydadan ziyade zarar vermiştir. Aklın baş parmağa nazaran esaret veya galibiyetine göre medeniyet ilerlemiş veya gerilemiştir. Bütün taş ve demir sanayi parmağının felsefe ve edebiyat gibi boş hünerler ve zekanın eseridir. Orta çağı akıl, bugünkü Amerika'yı ise başparmak meydana getirmiştir. Bizde başparmağın akla ve ukalalığa üstün gelmesini temenni etmek hepimizin kutsi bir vazifesi olmalıdır. Şimdi uzuv organ, dimağ, beyin, akıl, durum, tavır, hal, meydana, vücuda getirmek, meydana getirmek, teşekkül etmek, belirmek, belli bir biçime almak, oluşmak, kutsi, kutsal, muvaffak olmak, başarmak, üstesinden gelmek, ziyade çok fazla, daha fazla, ukalalık kendini akıllı ve bilgi sanma durumu. Burada akıl bir insanı en asil yapan şeydir demişler ama yanlış biliniyor.
Değildir diyor. Baş parmaktan bahsediyor. Baş parmağın olduğunu söylüyor. Daha sonra baş parmak insan medeniyetinin yarısını vücuda getirdikten sonradır ki akıl kemik muhafazasında tabi uykusundan silkenerek konuşmaya başlamış ve belki insan işlerine karışması faydadan ziyade zarar vermiştir. Yani baş parmak vücutta varken akıl sonradan geliyor, sonra olaya karışıyor, insan ilişkilerine karışıyor ve zarar veriyor diyor. Baş parmak ve aklın yanlış olduğunu, önemli olan baş parmağın olduğunu bahsediyor. Ahmet Haşim'in Bize Göre eserinden. Şimdi bu yazının konusu hangi ana düşünce üzerinde şekillendirdiğini belirtiniz. Konu başparmak ve işlevinden bahsediyor. Ana düşünce insanlığın gelişiminde başparmak dimağa göre daha etkili olmuştur. Akıla göre daha etkili olmuştur başparmak. Bundan bahsediyor. Şimdi bir sonraki etkinliğimiz Başparmak adlı yazıda geçen aşağıdaki metinlerin hangi açıklamaya yönelik oluşturduğunu belirtiniz. Başparmak insan medeniyetinin yarısını vücuda getirdikten sonradır ki dimağ kemik muhafazasında tabi uykudan silkenerek konuşmaya başlamış ve belki insan işlerine karışması faydadan ziyade zarar vermiştir. Kişileştirme yapılarak anlatmaya duyguları katmıştır. Bizde baş parmağın akla ve ukalalığa üstün gelmesini temenni etmek hepimizi kutsi bir vazifesi olmalıdır. Hepimizin kutsal bir vazifesi olmasıdır. Okuru yönlendirecek cümlelere içtenlik katıyor. Gerçekten birçok hayvanın parmakları yoktur. Parmaklarını teşekkül etmiş insanlarda ise baş parmak insanda olduğu gibi elin diğer parmaklarıyla uyuşmadığından faydalı bir iş görecek vaziyette değildir. Ne kalıyor? B kalıyor. Karşılaştırma yöntemiyle düşünceyi belirgin duruma getirmiştir. Birçok hayvanla insan elinin karşılaştırmasını yapıyor. Başparmak adlı yazıyla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisine doğru, hangisi yanlıştır yazınız. Devrik cümlelere yer verilerek anlatımda tek düzelik kırılmıştır. Yanlış, devrik cümleye yer vermiyor. Sözde soru cümlelerine yer verilmiştir. Yanlıştır. Burada sözde soru cümlesi yoktur. Kişisel görüşler konuşma diliyle ele alınmıştır. Doğru. Başparmağın akıldan daha işlevsel olduğunu söylüyor. Toplumun geniş bir kesimini ilgilendiren güncel bir konu ele alınmıştır. Yanlıştır. Burada güncel bir konudan bahsetmiyor. Akıl mı, başparmak mı daha üstün? Bu bizim güncel bir konumuz değildir. Düşünceler kabalılıktan uzak, anlaşılır bir anlatımla dile getirilmiştir. Doğrudur. Hiçbir kapalılık yoktur. Açık anlaşılır bir dille kullanılmıştır.
Kurgusal öğelerle anlatım zenginleştirilmiştir. Yanlıştır. Kurgusal öğelere yer vermiyor. Yazar metinde öyküleyici ve söyleşmeye bağlı bir anlatımdan yararlanmıştır. Yanlıştır. Öyküleyici ve söyleşmeye bağlı bir anlatım burada yoktur. Öyküleyici bir anlatımı görmüyorsunuz. Bir hikaye, bir olaydan bahsetmiyor. Nitelikli bir fıkrada köşe yazısı şu özelliklerin bulunması gerekiyor. Kültürel zenginliği yaratan bir dil kullanımı, zeka keskinliğini yaratan bir anlatım, ele alınan konuyu kavrayış ve anlayış gücü, okuru sıkmadan ve bıktırmadan okutabilecek bir içtenlik, monotonluğu kıracak ani nükte gibi öğelerden yararlanma. Şimdi davullu zurna. <clears throat> Biraz yakınlaştıralım. Davullu zurna. Davul zurna. Tıpkı halk edebiyatımız gibi bir de halk musikimiz vardır. Konservatuarın tarama heyetleri vilayet vilayet, kasaba kasaba, köy köy dolaşıp bu milli sesleri topluyor. Öyle sanıyorum ki halk musikisinin bir ana çizgisi ile ikiye ayırmak mümkün. O da musiki, meydan musikisi. O da musikisi kahvelerde, ocak başlarında çalınan sazlar, bağlamalar, curalarla Karadeniz kıyılarının dertli sesi kemençelerdir. Meydan musikisine gelince Türk tarihi kadar eski olan bu musikiye hepimiz biliriz davul ve zurna.